Son olarak bir konuya daha değineceğim. Türkiye rekorunu bir yandan kırarken hepiniz bunu bekliyorsunuz. yedi kilo verdim biraz. Fark ettiniz değil mi? Yüzüm küçülmüş. Gözlerim küçüldü, fark ettiniz değil mi? yedi kilo verdim arkadaşlar. yedi kilo. Zeus'un ne dediğini bilmiyorum. Zeus da benimle deprem döneminde konuşmuştu. İyi bir çocuk, delikanlı bir çocuk yani benim tanıdığım Zeus. Ama o da bunu fırsat bilip konuştuysa yazıklar olsun. Bilmiyorum ne konuştuğunu. Yazıklar olsun bilip bunu fırsat bilip konuştuysa. Onu da atlamayayım. Bu işin raconu çünkü düşene tekme atmak değildir. Heh. Düşene tekme atan ayıp eder. Bir gün düşer, kafasına tekme atarlar. O attığı tekmeden dolayı. Kaldırmazlar da sonra geri. Arkadaşlar on milyon T L olayına gelelim. dokuz milyon. Onunla alakalı da davalar açılacak. dokuz milyon T L, on milyon T L. Ee, Onur Sermik şöyle yapmış, böyle yapmış, bilmem ne. yüzde yetmiş TikTok'un kesinti yaptığı herkes tarafından biliniyor. Yani bin liralık bir hediyenin, bilmeyenler için tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü biz bunların hepsini defalarca anlattık ama derslerin üzerinden geçmekte fayda var. bin liralık bir hediyenin yedi yüz lirası TikTok'a, üç yüz lirası yayıncıya gidiyor. Bu şartlar altında para kazanan bir yayıncının bir usulsüzlüğe katılması dünyanın en aptalca hareketi olurdu. Zaten yüzde yetmiş kesilen bir kazançtan kalan paranın hiçbir değeri mantıken olmuyor arkadaşlar. Bunu en net bir şekilde böyle anlatabilirim. Ay Kız da beni savunmuş. Bilmiyordum. Ay Kız'a da çok teşekkür ederim. Beni savunduğu için, beni tanıdığı için. Chico London'un açtığı yayını biliyorum. Bilemediklerim varsa haklarını helal etsinler. Benim sevenlerim, benim gerçekten yanımda olanlarım beni gerçekten savundular ve benimle beraber yol yürüdüler ve benimle beraber yol yürümeye devam edecekler. Yakari ile beraber kaldık nezarethanede. Ee, onun da bilgisini vereyim. Dertleştik, aramızı düzelttik. Adem'le aramızı düzelttik. İnsan oraya girdiği zaman birazcık haliyle e, hayatı sorguluyor ve kötü hissediyor. Böyle bir garipsiyor kendini yani ve ister istemez orada böyle bir dert ortağı oldu herkes birbirine karşı. Ve Enkili'ye de çok teşekkür ederim. Mutlaka Enkili'ye de konuşmuştur mesela. Bir sürü mesaj var, göremedim açıkçası onları. Ulyana, Yeliz. Yeliz de her zaman beni konuştu. Pusu var mı arkadaşlar? Yok değil mi? Pusu herhalde gelmez bugün bu saatten sonra. Herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese. Gökçe geldi. Beni ziyaret etti. Karşıladı. Ee, bakın Hünkâr'la alakalı bir şey söyleyeceğim. Anası izliyorsa şu anda.
Anacım, ellerinden öperim senin. Çok üzgünsün, ciğerin yanıyor oğlun içeride diye şu anda. Belki oğlum bir gün çıkacak. Bilmiyorum ne kadar kalacak. Beni düşman belleme. Oğluna da beni düşman belleme. Senin ellerinden öperim. Sen anasın. Ama senin oğlun gerçekten sana layık bir adam değil. Senin oğlun para için her yol mübah diyen, her şeyi göze alan, insanların anasını ağlatan bir oğul. Ağlattığı analar yüzünden bugün senin gözünden yaş dökülüyor. Benim anam ve Marul'un anası ağlattığı ana. Kusura bakma. Bugün senin gözünden akan yaş, dün Marul'un hasta anasına senin oğlunun ettiği hakaretten dolayı akan yaş. Marul'un anasının gözünden akan yaştan dolayı bugün senin gözünden yaş akıyor. Sana e, çok üzülüyorum gerçekten. Bize yakışan budur. Ama gerçek bu. Marul'un annesi dördüncü evre akciğer kanseri. Senin oğlun çıkıp bunu bildiği halde, geçmiş olsun dediği halde yayında ben anamı oynatarak ünlü olmadım dedi. O ananın ahı döndü dolaştı. Öbür ananın ahı döndü dolaştı. Bugün sizin evinizin, ocağınızın gözyaşı oldu. Ee, Allah'ın bir adaleti var. Allah'ın bir adaleti var. Ve Allah'ın bu adaleti hiç şaşmaz. Ee, hiç şaşmaz. O yüzden Hünkâr'a ne olursa olsun Hünkâr'a e, teşekkür ederim abi hediyeler için. Hünkâr'a ne olursa olsun geçmiş olsun diyorum. Ne olursa olsun. E, Hünkâr'a ne olursa olsun geçmiş olsun diyorum. Şöyle söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Benim yerim, ben Hünkâr'ın yerinde olsaydım, ben Hünkâr'ın yerinde olsaydım, Hünkâr şu an yayın açsaydı ne yapıyordu biliyorsunuz değil mi? Şu anda ne yapıyordu? Diğer yayıncılar ne yaptı? Onlar ne yapardı biliyorsunuz değil mi? Abi çok teşekkür ederim hediyeler için. Eğer ki ben içeride olsaydım, şimdi onlar ne yapardı? Hayal edebiliyor musunuz bunu? Hayal edin bir sadece. Neler yapacaklarını. Aşağıya yazdığınız öbür isimle alakalı konuşmak istemiyorum tek kelime dahi. Kendisi benim anlam ifade etmiyor. Ne yaptı da beni ilgilendirmiyor. O şahısla alakalı hiçbir şekilde konuşmam. Komik bir şey söyleyeyim onun dışında. Şimdi birçok insan... Nur çok teşekkür ederim. Bakın Show T V mesela Nur'la, Nur'u da rezil etti, beni de rezil etti. Nur da dava açmalı Show T V'ye. İkimizi koymuşlar. Anasını satayım. Bari bir tane video çektiğim, buluştuğum kızı koysaydın. Show T V. Yeliz'i koyaydın bari. Onun Nur'u ne koyuyorsun? Koyduğun karıya bak, dayımın oğlunu koymuşsun. İkimizi koymuş yan yana Show T V. Yayın kesti paylaşıyor. Only Nur'la. Puh, yayınları izledin de yok zaten. Sallama haber yapıyorsun. Bari yayınları izle. Koyduğun karıya bak yanıma.